Poyraz'ın ne işi var lan burada?
Ya boş ver şimdi Poyraz'ı. Çiğdem'e odaklan. Ne yapacağız?
Oğlum kalk bir merhaba diyelim, ayıp lan.
Saçmalama, deli misin sen?
Lan oğlum kalk kalk, ayıp olur, ayıp. Merhaba diyelim, kalk kalk kalk. Oğlum kalk.
Selam. Nasılsın?
Sağ ol. Sen?
İyiyim. Ya bugün seni gördüm. Ama kayboldun sanki.
Allah Allah. Benzetmişsindir.
<laughs> Yok ya. Eminim sendin.
Ya şey, benim şurada arkadaşlar oturuyor da bir onların yanına gitmem lazım.
Peki nasıl istersen. Ben şuradayım.
Olur. Ya bütün Araplar hayran bu kıza ya.
Gitti mi Sinan?
Gitti gitti ya.
Ya ne diyorum size? Arap Yarımadası bu kızla yatıp kalkıyor.
Oha.
Ha?
Nasıl yani ya?
Yatıp kalkma derken?
Yok, yok, yatıp kalkma yok. Öyle öyle yatıp kalkma. Çok seviyorlar yani.
Ha.
Hmm. Ya sana bir şey diyeceğim. Sen şimdi niye gidip kızın masasına oturmuyorsun? Niye burada oturuyorsun?
Evet git. Madem tanışıyorsunuz git.
Git ya tabii.
Tabii.
Gitme diyorsunuz.
Git, git diyoruz git.
Tabii tabii git git.
Zülfikar git.
Git yani git.
Git biz bir yalnız kalalım, bir, iki, bir şey konuşalım. Bir git ya.
Ya dedem git ya. Biz buradayız, git.
Demek oyuncusun.
Evet. İzledin mi hiç bizim diziyi?
Yok. Yani ben daha çok tiyatro, belgesel filan o şekil.
Hmm, ne güzel. Ne iş yapıyorsun bu arada?
Onu güzel sordun be. Yani ben...
Dakika bir gol bir. Kız Zülfikar'ın silahını görür. Bu aşk da burada biter.
Hiç olmadı, hiç, hiç, hiç olmadı.
Usta, bir şey yapsam be.
Yok ya. Ne yapacakmış?
Ayşegül ya adam zor durumda. Yardım etmek lazım.
Sana ne ya? Sana ne söylesin? Ben mafyayım desin, sana ne?
Yuh.
Poyraz, sana ne diyorum?
Bir dakika Ayşegül. Bir dakika.
Niye silah taşıyorsun?
Yani lazım oluyor bazen.
Polis misin yoksa?
Öyle demeyelim de. Şöyle ki...
Amirim, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Amirim şimdi telsizden anons geçtiler. Şahsı almışlar, emniyete götürüyorlar. Haberiniz olsun istedim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim ne yapmışlar?
Şahsı diyorum. Amirim, telsizi telsizden geçtiler şimdi, haberiniz olsun.
Giresun Van elli beş doksan siyah jipi kapıya getirin.
elli beş doksan anlaşıldı, anlaşıldı.
Ne diyorsun oğlum, sen kimsin?
Demek ki polissin. Hangi şube?
Cinayet. Müsaadeniz olursa amirim. Ayıptır söylemesi. Zülfikar amirim cinayette bir numaradır. Türkiye'de üstüne tanımam.
Eyvallah. Tabii oldu birkaç vukuatımız.
<laughs> Değil mi? Amirim. Siz? Biz hemen şurada oturuyoruz. İsterseniz buyurun bize katılın.
Olur tabii.
Tabii, tabii. Tabii. Ayşegül Hanım hekim. Kendisi kalp mütehassısı.
Memnun oldum.
Ben de.
Beyefendiyle zaten o akşam tanışmıştınız. O da cinayet bürodan. Biz taş kafa diyoruz kendisine. Poyraz başkomiserim de organize şubeden.
Çok memnun oldum tekrar.
Ben de.
Orada. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun Sema Hanım.
Teşekkür ederim. Nasılsın canım?
Sema Hanım avukat. Kendisi ticari davalara bakıyor. Beyefendiyle de o akşam tanışmıştınız. Sefer Bey. Belediyede encümen azası.
Pardon.
Ne diyor lan bu?
Bütün
<laughs>
Ne güzel. Bütün arkadaşlarınla tanıştım.
Çiğdem Hanım da aktrist. Her türlü dizi, film, reklam.
Ne güzel, çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
İyi bir şey. Zülfikar fena işte toplamaya çalışıyoruz. Şimdi emniyet amiri oldu. Çaktım hesapla.
Amirim, siz Çin lokantalarına gelir miydiniz ya?
Ya.
Arada sırada fırsat buldukça diyelim.
Tabii.
Sefer ben çok acıktım. Bir şeyler söylesek mi?
Buyurun efendim. Hanımefendiyle ilgilen önce.
Şimdi bir gün yine Zülfikar amirimle herifin birini sıkıştırdık bir iş anında.
Zülfikar cinayet şubesinde değil mi? Siz de organizedeydiniz. Ortak operasyon mu?
Yok yok yok. Şimdi ben o zamanlar cinayetteydim. Biz oradan tanışıyoruz zaten. Sonradan geçtim ben organize. Neyse biz adamı sıkıştırdık. Herif bir başladı sıkmaya.
Bir sıkıyor, bir sıkıyor. Haddi hesabı yok. Sen de sıkıyorsun tabii.
E tabii canım, ben zaten acayip sıkıyorum. Öyle böyle değil. Hah, yemekler de geldi.
Siz de böyle cinayet organize falan dizilerden hakimsiniz herhalde.
Yok. <laughs> Benim de babam emekli emniyet müdürü. O yüzden biliyorum az çok.
Oh, oh. Oh çok güzel. Çok hoş. Biz e, çatal da alabilir miyiz lütfen?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.
Aga sen o çubuklarla rahat edebilecek misin sen?
Sen rahat ol, keyfine bak. Hadi bismillah.
Sefer, sen bayağı iyisin.
Nasıl yiyeceğiz lan biz bununla?
Kim demiş lan yiyemem diye? Ha?
Geç oldu. Ben kalkayım artık. Tanıştığıma çok sevindim. Görüşmek üzere.
Ben de memnun oldum. İyi geceler.
Çok memnun olduk, sağ olun. Herkese iyi geceler amirim. İyi geceler.
İyi geceler başkomiserim.
Poyraz, geçen günkü mevzu için teşekkür edemedik, sağ ol.
Evet.
Hey ya birader, eyvallah.
Amirim, telsizi unuttun.
Ha, onu çıkışta bırakayım.
Sen ne yaptın yine? Ne diyor bunlar?
Ben bilmem, ben bir şey yapmadım.
Başını belaya soktun değil mi?
Ben değil, onlar soktu bir kere. Ben sadece yardımcı oldum.
Ya ben ne desem olmayacak. Yalvarsam da yakarsam da sen bildiğini okumaya devam edeceksin.
Ayşegül şu konuları açma artık ya.
Açarım efendim. Bizim aramızda açacak başka konum var. Ayrıca sana pes diyorum. Şurada gözümün önünde on beş bin tane yalan sıraladım. Bravo.
Ya maksat sevenler kavuşsun. Ne var canım bunda?
Ay ya bırak ya. Ben artık seninle uğraşamıyorum. Al. Hadi iyi geceler.
Sabah kahvaltı edelim mi?
Sabah işim var.
Ne işin var?
Anneme gideceğim, yıl dönümü.
Ne yapsam kabahat ya? Ne yapsam kabahat ya? Nasıl bir kaderim var benim ya?